Merhaba arkadaşlar, bugün size Türk Edebiyatı'ndan bir eser paylaşacağım ve daha önce hiçbir kitabını paylaşmadığım yeni bir yazarla karşınızdayım. Ama onun ismini söylemek bile tartışma çıkması için, ön yargılar için, tepki gösterilmesi için yeterli. Hüseyin Nihal Atsız denildiğinde birçok insan hiçbir kitabını okumadan seviyor ya da birçok insan hiçbir kitabını okumadan direkt tavır koyuyor, duvar koyuyor. Niye? Çünkü Hüseyin Nihal Atsız ismi önünde her zaman ideolojik duruşun perde olduğu isimlerden bir tanesi ülkemizde. Nazım Hikmet'in ismini dile getirirseniz bir kısım tepki gösterir, bir kısım Sebahattin Ali'ye, bir kesim Hasan İzzettin Dinamo'ya, bir kesim Necip Fazıl Kısakürek'e, bir kesim Hüseyin Nihal Atsız'a. Çünkü bu insanlar edebi kimliklerinin dışında hemen kategorize edilen ve an, anında böyle bir siyasi cepheleşmenin tarafı olarak görülen isimler. Evet, Hüseyin Nihal Atsız Türkçü ve Turancıdır. Ama Hüseyin Nihal Atsız'ın şair kimliği ve yazar kimliği, romancı kimliği, edebi kimliği, işte bu aslında sahiplenilmesi ve herkesin mutlaka bu edebi hazineden istifade etmesi gereken isimlerden biri olduğunu düşünüyorum. Hüseyin Nihal Atsız'ın Ruh Adam isimli eseri Türk Edebiyatı'nın olmazsa olmazlarından, okunması gerektiğini düşündüğüm başyapıtlardan bir tanesi. Ben bu kitabı ne zaman ve kimin tavsiyesiyle okudum biliyor musunuz arkadaşlar? Yıllar yıllar önceydi, otuz yıl önce Samsun'da ellinci yıl lisesinde bir lise talebesiyken sevdiğimiz, değer verdiğimiz, örnek aldığımız bir öğretmenimiz vardı. Felsefe derslerimize, psikoloji derslerimize giriyordu ve sosyalist kimliğiyle tanınan bir bayan öğretmendi. Öğretmenimiz bir gün bize, çocuklar herkes gönlünden koptuğunca, imkanı olduğunca para versin, bir havuz oluşturalım ve sınıfımıza bir kitaplık yapalım demişti. Bunun üzerine para topladık. Belli bir miktar bir araya geldi ve almak istediğimiz kitapların listesini oluşturduk. Ve o kitapların arasında Hüseyin Nihal Atsız'ın Bozkurtlar, Bozkurtların Dirilişi, Bozkurtların Ölümü vardı. Sosyalist öğretmenimiz bize şunu söylemişti. Çocuklar, tercihinize saygı duyuyorum ama eğer Hüseyin Nihal Atsız'ı okuyacaksanız Ruh Adam isimli eserini mutlaka okumalısınız demişti. Ve biz de sosyalist öğretmenimizin tavsiyesi üzerine Türkçü ve Turancı yazar Hüseyin Nihal Atsız'ın Ruh Adam isimli eserini almış ve okumuştuk. İyi ki de okumuşuz.
Ve bu eseri birkaç hafta önce tekrar okudum. Çünkü sizlerle paylaşmak istediğim bir eserdi. Ve çok farkındaysanız arkadaşlar, çok renkli bir kitap bahçesi içerisinde geziniyoruz. Çok farklı yazarlar, çok farklı tarzlar, yerli yazarlar, yabancı yazarlar, Rus klasikleri, Fransız klasikleri, Türk edebiyatı, Türk edebiyatının içerisinde sosyalist yazarlar, İslamcı yazarlar, Türkçü yazarlar. Kesinlikle ayırt etmeden hepsini sizlerle. Ama tek bir kriterim var. Edebi bir değer ifade ettiğini düşündüğüm eserleri sizlerle paylaşıyorum. Ama maalesef ülkemizde yani bir köylü ağanın topraklarını çocukların arasında bölüştürmesi gibi burası benim, şu derenin kıyısındaki arazi benim, şu ormanlığın kıyısındaki arazi benim, şu yamaçtaki arazi senin dercesine yazarları paylaşmış ve maalesef tarlanın öbür tarafına bir türlü geçemiyoruz. Hüseyin Nihal Atsız, Ruh Adam isimli eseri Türk Edebiyatı'nın başyapıtlarından bir tanesi bence. Okurken çok şey öğreneceksiniz. Esere geçmeden önce yeşil gözlerden ve o yeşil gözlerin hikayesinden bahsetmem lazım. Çünkü kitabın ruhuna sinmiş olan o yeşil gözlü kadına olan aşkın yazarımızın gerçek hayatında karşılığı var. Hüseyin Nihal Atsız ömrü kendi inandığı doğrular için mücadele etmekle geçen, sürekli aksiyon içerisinde olan, siyasi mücadelenin hep göbeğinde yer alan, düşünce ve aksiyon olarak her zaman kavga içerisinde olan bir isim. Ve bunun bedelini yeri geliyor mahkemelerde, yeri geliyor zindanlarda, yeri geliyor tabutluklarda ödeyen bir isim. İşte böylesine mücadele dolu bir yaşamla ömrünü sürdüren ve aynı zamanda öğretmen olan yazarımız Hüseyin Nihal Atsız aşk için hiç vakit bulamaz. Ta ki bir gün öğretmen olduğu okulda yeşil gözlü bir öğretmenle, genç bir öğretmen hanımefendiyle karşılaştığı ana kadar. Hüseyin Nihal Atsız gibi her şeyi zirvede yaşayan, en uçlarda yaşayan, coşkulu yaşayan, ateşli yaşayan bir adamın haliyle aşkı da, aşkını dile getirişi de aynı coşkunluk ve aynı hararette olur. Ve kalbinin kaydığı, gönlünün yöneldiği, aşık olduğu o öğretmene duygularını bir şiirle ifade eder ve o şiiri bir zarfın içerisine koyar. O zarfı o bayan öğretmenin öğretmenler odasındaki dolabına koyar.
Bayan öğretmen ise o mektubu aldığında bakar, kimden geldiğini anlar ve mektubu açmadan getirip Atsız'a iade eder. Ve yıllar sonra Atsız bu şiiri yayınladığı bir eserinde Geri Gelen Mektup ismiyle paylaşır. Ruhum mu ateş yoksa o gözlerin mi alevden? Bilmem bu yanardağ ne biçim bir karla tutuştu. Pervane olan kendini gizler mi hiç alevden? Sen istedin, ondan bu gönül zorla tutuştu. Gün senden ışık alsa da bir renge bürünse, ay secde edip çehrene yerlerde sürünse, her şey silinip kaybolurken nazarımdan, yalnız o yeşil gözlerinin nuru görünse. Vallahi o bayan öğretmen bence o mektup zarfını açmamakla büyük hata etmiş. Acaba o zarfı açsaydı, sadece iki beytini size okuduğum ama çok daha uzun bir şiir, bu şiiri okusaydı Hüseyin Nihal Atsız'ın aşkına karşılık vermeden duyarsız kalabilir miydi? İşte bundan emin değilim. Evet, işte Hüseyin Nihal Atsız'ın hayata karşı, orduya karşı, devlet anlayışına karşı, millete karşı bütün bakışının anlatıldığı Ruh Adam isimli eserin içerisinde, bu eserin içerisinde o yeşil gözlü kızın, yani gerçek hayatta aşık olduğu o yeşil gözlü öğretmenin de izlerini bu eserin içerisinde göreceksiniz. Arkadaşlar, eser tam da Hüseyin Nihal Atsız'a yakışır şekilde Orta Asya'da, Uygur diyarında anlatılan dillerden dile dolanan bir aşk hikayesinin anlatımıyla başlar. İlk on on beş sayfa onu gerçekten böyle soluksuz bir şekilde okursunuz. Yüzbaşı Burkay'ın yaşadığı o dehşet aşk hikayesini ki inanın halen onun etkisi üzerindeyim. Ve ondan sonra zaman ve mekan değişir. Uygur diyarından, o mistik çağdan, sislerin arkasındaki o gizemli ve tutkulu ve dehşet verici aşk hikayesinden yazar sizi alır getirir ve bugüne gelirsiniz. Ve ondan sonra Selim Pusat karakteri kitapta karşınıza çıkar. Aslında Selim Pusat karakteri yazarın anlattığı o efsanedeki yüzbaşı Burkay'la birçok özellik taşır. Selim Pusat askerdir. Askerliğe inanmaktadır. Orduya inanmaktadır. Millete inanmaktadır. Ama cumhuriyete değil, imparatorluğa inanmaktadır. Çok farklı bir bakış açısı vardır.
İmparatorluk dağılmış, yeni bir cumhuriyet kurulmuş ama o imparatorluk istemektedir. Ya hatta kitap içerisinde şöyle bir şey vardı. Yanlış hatırlamıyorsam kelimeleri, cümleleri. Milletler olmalı, milletler olmalı ki ordular kurulmalı, ordular kurulmalı ki savaşlar olmalı diyen çok farklı bir kafa. İki şeyi birbirinden ayırt edin. Hüseyin Nihal Atsız'ın kendi ideolojik duruşunu sergilediği cümleleri, paragrafları beğenmeyebilirsiniz. Ama bunları ifade edişi, kendi içerisinde kurduğu o mantık örgüsü gerçekten okunmaya değer. Onun hayata bakışı çok farklıdır ama zaman ve mekan değişmiştir. Ve böylesi bir adam sonra öyle bir şey yaşar ki artık ordudan uzak kalmak zorunda kalır. Yaşamı tamamen değişir, kendi içine döner, içinde yaşadığı toplumla tamamen yabancılaşır. Artık o yücelttiği milletinin içerisinde yabancı gibi yaşayan adeta bir turisttir. İçindedir o toplumun ama duygu ve düşünce olarak dışındadır. Ve Selim Pusat'ın eşi Ayşe öğretmen. Ayşe öğretmen müthiş bir kadındır, fedakardır, onurludur, kişiliklidir, duruş sahibidir, müthiş bir karakteri vardır. Ve Ayşe öğretmen karakteri üzerinden yazarın tasavvufla olan ilgisini de görüyoruz. Çünkü Ayşe öğretmenin söylemlerinde tasavvufun bütün derinliği ortaya çıkıyor. E o Ayşe öğretmen karakterini kitapta konuşturan da Hüseyin Nihal Atsız'ın kendisi olduğuna göre buradan Atsız'ın tasavvufla ilgili çok geniş bir bilgi hazinesine sahip olduğunu görüyoruz. Ve kitaptaki yeşil gözlü kız Güntülü, Ayşe öğretmenin talebesidir. Sonra neler mi olur? Bu kitabı anlatırken açıkçası arkadaşlar çok uzun tutmayacağım. Çünkü iç diyaloglar şeklinde geçiyor. Ne söylersem söyleyeyim spoiler olacak. Yani ipucu olacak. O yüzden hikayeye hiç girmemeye çalışıyorum. Ama Güntülü karakteri çok önemli bir karakter, üzerinde durulması gerekiyor. Ve bütün bu üç karakter, yani birçok farklı karakter var ama hikaye Selim Pusat, Ayşe öğretmen ve Güntülü arasında geçiyor. Onların arasındaki ilişkiler, sonra bu ilişkilerden dolayı iç konuşmalar, sorgulamalar, diyaloglarla ilerleyen, yeri geldiğinde biraz yoran ama yoğunlaşmak da gerektiren Ve Türk Edebiyatı'nın dediğim gibi çok farklı bir tarzı. Ha bunun içerisinde divan edebiyatından izler görüyorsunuz, Osmanlı edebiyatından izler görüyorsunuz, Cumhuriyet edebiyatından izler görüyorsunuz, Orta Asya Türk edebiyatından izler görüyorsunuz, Türk mitolojisinden derin izler görüyorsunuz. Adeta yazar hepsini harmanlamış. Dediğim gibi hikayeye giremiyorum, hikayeyle ilgili bir şey söyleyemiyorum. Çünkü söyleyeceğim her cümle spoiler olarak, spoiler olarak algılanabilir. Ama şunu da söyleyeyim. İki zamanlı bir hikaye. İşte Yüzbaşı Burkay'la başlıyor. Sonra o mistik dönemden günümüze geliyor. Karşılaştırmalar, benzeşmeler, farklılaşmalar, başıyla sonu arasındaki o kurgudaki muhteşem ahenk gerçekten bu kitabı edebiyatın değerli eserleri arasına sokuyor. Arkadaşlar dediğim gibi e, kitabı okumanızı istiyorum. Kitabı okumanızı şiddetle öneriyorum. Farklı, yeni, orijinal bir eser okuyacaksınız. Ama lütfen şunu yapmayın. Hani çok fazla dile getirdim, farkıyım, farkındayım olayın. Hani siz de Harun Hoca ne kadar çok dile getirdin diyebilirsiniz. Ama bu eseri ideolojik bakışa kurban etmeyin. Hüseyin Nihal Atsız'ın bu eseri sizi tarihin farklı dönemlerine getirecek. Ya adam o mahkeme salonuna Mete'yi de getiriyor, Kürşat'ı da getiriyor, Cengiz Han'ı kimleri getirmiyor. Bütün Türk tarihini böyle gözünüzün önünde adeta böyle bir sinemografik şekilde yolculuk yaptırıyor. Böylesi bir eseri okumanızı öneriyorum. Kütüphanenizde yer almasının kütüphanenize değer katacağını düşünüyorum ve şiddetle salık veriyorum. Hüseyin Nihal Atsız, Ruh Adam, Türk Edebiyatı'nın önemli köşe taşlarından bir tanesi. Okuyun, okuduğunuzda büyük oranda beğeneceğinizi düşünüyorum diyorum. Sizleri sevgiyle, selamla, muhabbetle selamlıyorum. Allah'a emanet olun, kitapla kalın. Bir dahaki eserde buluşmak üzere.